Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Ulusal Staj Programı ile ilgili olarak geçtiğimiz günlerde konuşmuştuk ve artık programın son günlerine yaklaşıyoruz arkadaşlar. Son 3 gün diyebiliriz ve 18 Ocak itibarıyla başvurular sona eriyor. Neden önem verdiğimiz bir program? Şimdi her şeyden önce ister zorunlu olsun, ister isteğe bağlı stajlarda olsun. Kamuda staj yapmak isteyenler için tek adres burası. Peki sadece kamu mu? Özel sektörde de birçok kuruluşun yer aldığı bir platform burası. Dolayısıyla özel sektör stajlarınızı da buradan yapabiliyorsunuz ve bir güzel tarafa bu yıl staj ücreti 8500 lira, yani bir asgari ücret tutarında olacak. Peki 18 Ocak'a kadar başvuruyu nereden yapıyoruz? Ben açıklamalar kısmında linkimi her zamanki gibi bırakacağım. Kariyer Kapısı üzerinden başvurularımızı yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi üzerinden yapacağız. Bakın güzel taraflarından bir tanesini daha söyleyeyim. İşverenler öğrencilerin kimliklerini görmüyor. Dolayısıyla fırsat eşitsizliğinin önüne geçmek burada temel amaç. Ulusal Staj Programı aracılığıyla kamu ve özel sektörde tecrübe kazanabileceğiniz gibi para da kazanabiliyorsunuz ve yurt dışında üniversite okuyan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları da bu programdan faydalanabiliyor. Zorunlu ya da gönüllü ayrımı olmadan istediğiniz bölümde yapabilirsiniz. İlla bölümünüzle ilgili zorunlu olarak staj yapacaksınız diye bir şart yok. Başvurunuzu yapabilirsiniz. Staj yapmak istediğiniz kurumu seçiyorsunuz arkadaşlar başvuru esnasında. Siz başvurunuzu yaptınız. Eğer staj teklifi gelirse işveren tarafından size maille gönderilecek arkadaşlar. Onu takip etmemiz gerekiyor. Siz sadece başvuracaksınız. Teklif işverenlerden gelmiş olacak. Yetkinlik puanlarınıza göre seçileceksiniz. Kişisel bilgilerinize göre değil. Başvurular iki aşamadan oluşmaktadır. Onu da hatırlatayım. E-Devlet formu ve başvuru formu. Tüm aşamaları geçmiş olmanız gerekiyor başvurunun tam olarak yapılmış olabilmesi için. Yurt içi ve yurt dışındaki üniversitelerde okuyan arkadaşlarımızın başvuru yapabileceği kariyer kapısından umarım gönlünüze göre stajlar çıkar arkadaşlar. Yeni gelişmeler oldukça karşınızda olacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.